Evet, maç başladı. Evet. Oyuna Lefke başladı. Ediz. Şimdi Cedric. Bu kez yine Aykut'la mücadelesi. Aykut yine sağlam. Bastı, yapılan faul var Cedric tarafından. Oyun başladı. Ali Özbahar, Arif. Sadece oyunu kontrol etmeye çalışıyor Çetinkaya. Şimdi Sherman, Smart topla buluştu. Yerde kaldı. Devam ediyor maçın hakemi. Arif. Kasım çıktı ön tarafa. Topu aldı. Smart, Kasım. Önemli pozisyon. Sherman topla buluştu. İki kişi arasında penaltı çaldı hakem.
Penaltı.
Bana bir penaltı gibi gelmedi sevgili Samuç ama bilmiyorum.
Tabii şimdi diğer pozisyonun etkisinde kaldı bir kere. Yani tabii bir şey söyleyeyim.
Topa temas var mı gibi gördüm ben. Emin emin değilim.
O bir pozisyonun etkisinde kalınca buna çok kolay penaltı çaldı. İki kişinin arasına girmişti.
Yani
Abbas'a kart gösteriyor ki sanırım itirazlarından dolayı kart gösterdi Abbas'a. Çünkü gerçi pozisyonun içinde o da vardı ama e, bunu daha iyi göreceğiz.
tabii yüzde yüz söyleyemeyiz buradan. Çünkü hakem yakın ve çok kararlı çaldı düdüğünü.
Tabii, tabii. Kararlı çaldı.
Kasım var. Kaleci Al Piro dikkatli ve kesti. Piro dikkatli dediğim anda sağ tarafa daldı Hasan Piro. Deneyimli kaleci Kasım'ın bu vuruşunu önlemiş oldu ve Çetinkaya bu penaltıyı da kalesinde görmemiş oldu. Şimdi Salih Say bakıyorum orada.
Doğru bir karar.
Evet, bu doğru bir karar. Tunç bilerek engelledi.
Gidişini engelledi.
Kalçasını da kullandı. Kart da çıktı çünkü olgunlaşan bir pozisyondu.
Çok gereksiz. Çok gereksiz bir hareket.
Tehlike olabilirdi. Sarı kart da çıktı pozisyona. Hakemi işaretini verdi. Kasım geldi. Vuruşunu yaptı dışarıya. Musa ceza sahasına yaptı ortasını. Akın topla buluşabilecek mi? Ali Özbahar kontrol ediyor. Akın yardım destek gelmedi şu an. Tek başına mücadele ediyor. Kurtuldu da ceza sahasına yaptı ortasını. Kaleci Mehmet çektirdi. Sherman vurdu ve gol. Sherman vurdu ve gol. Tabii ki kaleci Mehmet'in de büyük hatası. Akın kesmiş ceza sahası içerisine. Kaleci Mehmet çok rahat topu elinden sektirdi. Sherman fırsatçılığını konuşturuyor.
Cedric. Cedric.
Setrik düzeltiyorum. Setrik.
Toplara almak için uğraşan yok. Smart. Şimdi Kasım nereye? Yine penaltı.
Evet ve eliyle.
Yine penaltı, eliyle oynadı.
Ve sarı karttan kırmızı karta döner.
Evet ve Abbas zaten pozisyona itiraz da etmedi. Elini açmıştı çünkü. Ve Abbas oyun dışına gönderildi ikinci sarı karttan ve ikinci kez çalınan bir penaltı. Bakalım penaltıyı kim kullanacak? Kasım geldi. Vuruşunu yaptı ve gol. Kasım bu kez ters tarafa vurdu ve Lefke'yi tabii ki beraberlik sağladı pozisyonda. Kasım için de önemli bir pozisyon çünkü bu da katsa Lefke Kasım'ı kaybedecekti neredeyse.
Kesin olarak.
Güvenerek bu penaltıyı ona çektirdi. O da golünü yaptı. Ceza sahasına orta yapacak gibi davrandı ama yapmadı. Smart döndü. İyi döndü denizden. Smart topla buluştu. Şimdi Ali Özbahar ceza sahasında yaptı ortasını, defansa çarptı. Dışarıya gidecek mi? Taç atışı olarak değer buldu pozisyon. Top köşe vuruşu mu taç mı diye bekledik ama top dışarıya Lefke'de ve ilk yarı skoru bitiyor. İlk yarı skoru Çetinkaya bir, Lefke bir. Saha içerisinde. Evet, oyun başladı. Hüseyin Kayalılar geriye oynadı. Kibinden Çağkan'dan kurtuldu. Ceza sahasına girdi. Bir kez de ondan kurtuldu. Şimdi Arif. Arif Öztürk ceza sahasına girerken sağ tarafa Smart. Smart ama uzun bir top oldu bu. Smart. Şimdi Ali Özbahar. Ali Özbahar baktı. Sherman ama vermedi. Direkt kaleye vurmak isteyince top üstten dışarıya gitti. Ceza sahasında etki olabilirler. Kasım topla buluştu. Sağ tarafa Smart. Bomboş pozisyon. Kaleye vuracak. Vurdu kaleci. Özbahar'ın önünde. Şimdi nereye oynadı? Arif Öztürk. Arif Öztürk'ten araya Smart ve gol. Smart ve gol. Smart topla buluştuğu anda tek vuruş yaptı ve Hasan Piron'un solundan topu filelere gönderdi ve Lefke elli altıncı dakikada iki bir öne geçti. Arif sol tarafta üç oyuncu var. Ceza sahasına orta, gol.
Gol Arif'in.
Sherman Arif getirdi. Sherman vurdu, kafasıyla vurdu. Rak defansıyla çarptı. Top filelere gitti ve gol oldu.
Sonra oyuna e, değişikliklerle müdahale edecek. Yani dinlenmesi, dinlendirmesi gerek.
Evet, maç öncesi haftaya sanırım Mor Menekşe'den bahsettiler.
Evet.
Mor Menekşe maçta önemli maç. Uzaktan vuruş direkten.
Müthiş.
Salih Sayın uzaktan sert vuruşu üst direkten geri döndü.
Akın topla buluştu. iki üç kişi nasıl çıktı. Tekrardan sağ tarafa gol gelebilir. Akın geriye kesti. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Davetiye çıkardı neredeyse bu pozisyonlarda Lefke ve bu pozisyon golle neticelendi. Skor üç iki oldu. Topun sahibi oldu. Oyun devam ediyor. Yakup topla vurabilir mi? Sağ tarafına Smart. Smart Lefke bu dakikada gol bulmak istiyor. Şimdi Cahit sol kanat topla buluştu. Topla buluştu, mücadelesi var. Çağkan'la döndü, orta yapıldı. Kasım vurdu ve gol. Kasım vurdu ve gol. Bu dakikada seksen beşinci dakikada gol geldi. Artık kararına kaldı son dakika. Yerde kaldı. Yapmaması gereken bir pozisyondu bence Çağkan'ın. Gereksiz işte maç bitti artık. Bir sarı kartla Çağkan aldı. Evet, maçın son düdüğü geldi. Tabii ki dokuz kişi kalan Çetinkaya kendi sahasında yeni e, Lefke'ye mağlup oldu.